Sevmek veya sevmemek, birisine düşman olmak veya düşman olmamak. Bu şeytanın ve nefsin gizlediği bir perde. Siz sevdiklerinizden sorumlusunuz. Kimi seviyorsunuz? Bakın ben bazen derim ya, neyi sevdiğine bak. İmanını görmek istiyorsan neyi sevdiğine bak. İmanını mı görmek istiyorsun? Sevdiklerini sırala. Ama öyle yalancıktan değil. Dedim ya, Allah'ı seviyorsan sen Allah'ın farzlarını yerine getireceksin. Sen Resulünü seviyorsan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetlerini yerine getireceksin. Sen bir üstadı seviyorsan onun nasihatlerini dinleyeceksin. Sen anneni babanı seviyor musun? Anneni babanı severken onların nasihatlerini dinleyeceksin. Sen eşini seviyor musun? Karı koca hiç önemli değil, burada cinsiyet yok. Sen ne kadar kırdın, ne kadar kırmadın, ne kadar üzdün, ne kadar üzmedin, dilinden ne çıktı, ne çıkmadı dikkat edeceksin. Sen çocuklarını seviyor musun? Evet. O zaman çocuklarına ne nasihat ettin ona bakacaksın. Sen çocuksun. Anneni babanı seviyor musun? Evet. Annenin babanın nasihatlarını ne kadar dinledin ona bakacaksın. Sen normalde çocuksun ya, yani gençsin daha. Allah ve Resulünü sevgi besliyorsan nerede yaşadığına bakacaksın. O yüzden Kur'an ve sünnetin nehyettiği, şeytanın heva ve hevesinin emrettiği bir hayat yaşıyorsan sen Allah ve Resulünü sevdiğini, üstadı sevdiğini sakın iddia etme. Allah muhafaza eylesin. Bakın, Allah düşmanlarına düşman olmak bu kadar önemli bir şey. Hani Cenab-ı Hak Musa'ya dedi ya hadisi kutsi'de, sen dedi beni sevenle, benim dostumla dost oldun mu? Benim düşmanımla düşman oldun mu? Bakın bu o kadar çok önemli. O yüzden kıymetli dostlar, bir kimseyi Allah'a dost eden en önemli unsurlardan, hallerden, ahlaklardan birisi Allah ve Resulünün düşmanlarına düşman olmak. Bu bizim en yakınımız olsa dahi.